Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bana gelen yoğun sorular üzerine kuşların çiftleşmesiyle ilgili yeni bilgiler ve detaylar aktaracağım. Arkadaşlar, genellikle evde kuş beslediğiniz için çiftleştirmekte zorluk çekiyorsunuz. Bana gelen çoğunlukla sorular: kuşları nasıl çiftleştiririz, ne yapmamız gerekiyor ve e, kuşum yuvaya giriyor, yem kusuyor ama yumurtlamıyor gibi sorular var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle size şu detaydan bahsetmek istiyorum. Kuşlar, muhabbet kuşları kıskanç hayvanlardır. Kuşların çok olduğu ortamlarda özellikle yavru seslerini duydukları zaman aşırı bir kıskançlığa girerler ve çok hızlı bir şekilde yumurtlayarak doğururlar. Yani yumurtlarlar, yavru yaparlar. Şimdi eğer kafeste kuş besliyorsanız öncelikle yapmaz, yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, kuşunuzu kendinizden yüksek bir yere koyun. Yani yaklaşık olarak bir yetmiş ile iki arasında yüksek bir yerde eş kuşunuz varsa, birbirlerine kusuyorlarsa yüksek bir yere koyun. Bunu neden söylüyorum? Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bakın, benim salmamda gördüğünüz üzere bütün kuşlar yüksek yerdeki yuvalıkları ve köşelerdeki yuvalıkları seçiyorlar. Oralarda daha çok yavru veriyorlar ve o yuvalıklar için kavga ettiklerini bile gördüm. Yani kuşlar alt yuvalıkları seçmiyorlar. Neden seçmiyorlar? Çünkü kendilerini baskı altında hissetmek istemiyorlar. Kafeste e, eş alan bir kuş kafeste yumurtlaması için, yani kafeste eş alıp e, yumurtaya yatması için kendini baskı altında hissetmemesi gerekir. Kendini baskı altında hissederse yuvalığın içinde girip kalk, yani yatmaz. Bir de sizden şunları rica edeceğim. Kuşlarınızı ani hareketlerle ürkütmeyin. Kuşunuzu ürküttüğünüz zaman kuş yaklaşık olarak bir ay çiftleşmesi geriler. Mesela kuşunuz yuvaya giriyorsa siz o yuvalığı açıyorsanız kuş bir defa orada ürktüğü zaman bir ay bir daha o kuş belki yuvaya girmeyecektir. Şimdi benim anlattığım e, zor kuşlar için. Şimdi bazı kuşlar da e, mesela kurdalamanıza rağmen girebilirler yuvaya. Çünkü hayvan yumurtlamaya yatkındır. İnsanlara alışıktır, ürkek değildir. Bu sefer kuş e, girer. Hani yuvaya girer, e, yumurtasını yapar.
Sıkıntı olmaz. Şimdi dediğim gibi kuşunuzu yüksek yere koyun. E, yuvalığınızı büyük yuvalıklardan seçin. Mesela kuşunuz eş, yem kusuyor. Her şey normal gidiyor ama bir türlü yumurta yine alamıyorsunuz. Ee, bahsettiğim gibi daha önce de tüneklerinizi uzun tüneklik kullanın. iki üç tane koyun çünkü çiftleşirken hayvanlar düşmesin veya bir tünekte e, kısa bir tünek olduğu zaman birbirlerini çiftleşmek için erkek dişiyi kovaladığı zaman dişi hemen oradan hani kendini atabilir veya çiftleşirken düşebilirler. O yüzden rahat tüneklik olsun diyorum. Hani yuvalığı da geniş seçmenizin sebebi bazı kuşlar çok dar tünekliklere e, sevmiyorlar. Hani büyük e, yuvalık seçin derken çok aşırı büyüğe de kaçmayın. Yumurtaları sıcak tutmama gibi durumu da var. Onun için e, size şöyle göstereyim. Benim daha önce aldığım bir yuvalık var mesela. Bakın burada şov jumbolarım. Şov jumbolarım. Mesela bu kuşum da öyle sıkıntılar yaşıyordu. Bakın ben buna ne kullandım arkadaşlar? Buna kolluklu yuvalık koydum. Yani şu yuvarlağı gördüğünüz gibi bakın yuvarlağın içinde yumurtalar kaldığı için burada rahatlıkla sıcak tutabiliyor. Yuvalık büyük olmasına rağmen. Hani yuvalık, e, diğer yuvalıklardan denedim ben bu kuşa yumurtaları ısıtamadığını gördüm. O yüzden böyle bir e, tercih yaptım. Ama bazı kuşlarım da vardı mesela aynı yuvalıkta normal e, yavru çıkardı. Büyük yuvalıkta bir köşesinde yumurtaların üstüne yatarak yavru çıkardı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kuşlarınız eş aldıktan sonra birbirlerine kusmaya başladıktan sonra yumurtlamak için uygun bir ortam ararlar. Bunu da sizin sağlamanız gerekir. Bunu da dediğim şekilde sağlayabilirsiniz. Ama şimdi şöyle bazı durumlar var. Şimdi arkadaşlar e, herkes sanıyor ki yani bir kuş yem kusmaya başladı. E, ne bileyim eş aldılar. Hemen yumurtlayacak sanıyorlar. Hani böyle bir şey yok. Bakın ben daha önce de söylediğim gibi ben bir buçuk sene yumurta alamayıp da beklediğim kuşlarım oldu. Hani bazı kuşlar e, salma ortamında yetişmiştir. Şimdi şöyle bir durum da var. Hani salma ortamında yetişip de hani yavruluktan salma ortamında kalıp da e, daha sonra kafese geçen kuşlarda da böyle sıkıntılar oluyor. Ben daha önce bahsettiğim gibi şu kafeste gördüğünüz mesela şu sarı kuşlarım, bakın şu anda ilk geldiğinde salmada misafir ettim bunları bir süre. Hani yavru vermediler. Daha sonra yuvaya çektim. Bakın bu ikinci yavruları. Şu anda görüyorsunuz maşallah. Bu yavrular da arkadaşlar çekilişe konulacak. Bakın tüylendiler. Bunlar ay sonuna kadar e, yeme düşerler muhtemelen. Yeme düştüğü gibi bunlar çekilişle verilecek arkadaşlar. Hani yeme düşmeden kuş vermeyeceğim. Çünkü e, ölür. Ondan sonra bir işe yaramaz. Siz de üzülürsünüz. Ben de üzülürüm.
Arkadaşlar benim amacım yerli üretime destek vermek. Size bu arada şu bilgiyi de vereyim. Şu anda Mart ayındayız. Mart ayının on dördü, yani Mart ayının ortasındayız. Ee, şu anda aldığım bilgiye göre üretimcilerin, e, bu üretim işini yapanların yavruları bu aralar çok ölmeye başlamış. Yani havaların değişiminden de olabilir, e, bir hastalık da olabilir. Ya kuşlarınızı pek e, rüzgarlı ortamlarda bırakmayın. Eğer evde besliyorsanız cam açık ceyranda, yani camın açıldığı ceyran olan bir yerde bırakmayın. Hani bırakırsanız en ufak bir şey kaptığı zaman bu aylarda hayvanın e, direnci kırık olduğu için çabuk hasta olup e, hayvanı kaybedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu işte biraz sabırlı olacaksınız. Hani ben bir buçuk sene bekledim, sonra yavru aldım. Yani ilk kuşlarımda evde beslediğim dönemlerde hemen öyle attığın gibi bir iki ayda eş alıp yumurtladığı olmadı. Yani bazı kuşlarıma altı ay bekledim, bazı kuşlarıma sekiz ay, bazı kuşlarıma bir sene. Ya bazı kuşlar da rahatsız oluyor. Ne bileyim yurt dışından gelen kuşlarda özellikle, o yüzden diyorum ben yerli üretim her zaman iyidir arkadaşlar. Yerli üretim, yavru alınmış kuşun yavrusu her zaman iyidir. Çünkü bizim ürettiğimiz kuşlarda suni dölleme gibi bir olay olmadığı için doğacak yavrular da yüzde doksan sağlıklı olur ve üremelerinde hiçbir sıkıntı olmaz. Mesela şurada bakın, yeşil perçemli ile yanındaki dişi benim kendi yavrularım ve dört buçuk beş aylıklar. Şu anda da eş aldılar. Yuva hazırlığındalar. Yani kuşlar altı ayına girdikten sonra, yani beş buçukta salma ortamında beş buçuk ayda çiftleşip yumurtlayan da var. Ama genelde altı aydan sonra yumurtlamaya başlar, eş alırlar. altı aydan sonra eş alır, ilk yumurtasını altı ayda yaparlar. Eş aldılarsa, çiftleştilerse. Bir de sizde bu konu, size bu konuda başka bir detay vereceğim. Mesela yumurtası olup da devamlı boş çıkan arkadaşlara, e, bir önerim var. Arkadaşlar şimdi kuşların, e, kıç bölgesinde yoğun tüy olur. Yani yoğun tüy olur. Çiftleşme esnasında bu tüyler, e, kuşun, e, kıçı açıldığı için normalde açılır ama bazı kuşlarda çiftleşme esnasında erkekte de dişide de tüy olduğu için, e, bu tüyler açılmaz ve sperm dişiye aktarılamaz. Hani aktarılamaz. Çünkü şöyle söyleyeyim, ilk, e, yumurtadan sonra bir daha çiftleşirler. Her yumurtadan sonra kuşlar bir daha çiftleşir ki bir, bir sonraki gelen yumurtayı, e, döllerler. Şimdi bu tüyler yoğunlukta olduğu zaman tüylerden dolayı sperm dişiye aktarılamıyor. Şimdi bunun için ne yapmanız gerekiyor? E, erkeğin de dişinin de kıçındaki tüyleri kesmeniz gerekiyor. Özellikle çiftleşme döneminde veya ilk yumurtada mesela boş çıktı yumurtaları geneli. E, yavru çıkmadı, doluluk oranı yok. O zaman bu yöntemi deneyeceksiniz. Yani kuşun, erkeğin, dişinin Kıçındaki tüyleri, ya kıçın etrafını komple açacaksınız. İkisinin de. Yani bunu makasla da kesebilirsiniz. Ben e, çekiyorum ufak tüyleri. Sıkıntı olmuyor. Ama siz kesebilirsiniz. Bu da sizin e, verimliliğinizi artıracaktır arkadaşlar. Bu gelen sorular arasında bu da vardı. Bunu da e, bir cevaplandırayım dedim. Bu şekilde daha iyi verim alabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar bu işte biraz sabır. Hani kafeste de besliyorsanız bakın ben de orada e, jumbolarımı mesela kafeste tutuyorum. Yani burada üç çift şov jumbo var. Birisi yumurtada yapıyor, yatıyor. Bir tanesi şu an yuvada yatıyor. Yani yumurtlayabilir. Kıçı şişmiş, kanatları düşmüş. Bakın gördüğünüz gibi kuşumuz orada yatıyor. Bunlar e, yeni eş aldılar. Daha iki haftalık e, kuşlar. İkisini de sonradan e, aldım. Ya bunlar da eş aldılar. Dişi yuvaya giriyor. Muhtemelen yavrularlar. Yakın zamanda yumurtlar diye tahmin ediyorum. Burada da normal e, beslediğim Çekoslovak yerli karışık kuşlarım var. Bakın salma türü kafes. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, kuşlardan yavru almak istiyorsanız biraz sabırlı olacaksınız. Ve size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hani ben dedim ya çok kuşun olduğu ortamda kuş daha çabuk yavrular diye. Şimdi evde kuşunuz varsa, eş almışsa veya almamış da olabilir. Kuşun e, kuluçka dönemini yavru almayı hızlandırmak için size bir de tavsiyem, benim daha önce çiftleşme videom var. Çiftleşme videomdaki sesi kuşunuza günlük dinletirseniz kuş daha çabuk çiftleşir. Çünkü o diğer kuşların sesini duyduğu için, özellikle de çiftleşme sesini duyduğu için kuşlar e, kıskançlık duyguları ağır basacağı için hızlı bir şekilde e, yuva hazırlayıp yavrulayıp hani yumurtlayıp yavru yapmaya başlayacaktır. Bunu da e, deneyin arkadaşlar. Eğer yavru alamıyorsanız bakın bunu kesinlikle deneyin. Zaten o sesleri açtığınızda kuşlar bu sesleri duyduğunda göreceksiniz kuşlar çılgına dönecek. Yani e, hareketlerini bir takip edin. Nasıl heyecanlanıyorlar, ne yapıyorlar. Onu göreceksiniz arkadaşlar. Yani şimdilik aklıma gelenler bunlar. Onun haricinde hani kuşunuza yemine e, nijer katabilirsiniz. Çok aşırı olmamak kaydıyla. Yani e, şöyle söyleyeyim, hani bir yemliğe yarım avuç, bir avuç gibi. Çok az, fazla değil arkadaşlar. Çok aşırıya kaçmayın, hayvanlara e, zarar verebilir. E, Nijer'in tabii işe yaradığını söylüyorlar. Ben pek vermiyorum. Benim hani çiftleşme konusunda bir sıkıntım yok. Kuşlar birbirini kıskandığı için. Ben genelde vitamin olarak e, diğer yemlerden falan veriyorum.
Arkadaşlar bana e, sorularınızı Facebook hesabımdan sorabilirsiniz. Bakın Facebook Muhabbet Kuşları Dünyası diye Facebook hesabı açtım. E, grup kurdum Muhabbet Kuşları diye. Gri, açık renkte gri şov jumbo'mun re- resmi var ana sayfada. Oradan e, iletişime geçebiliriz. Bir arkadaşım e, mesela salma kafes sormuş. E, ben şimdi toptancılara falan gittiğim için orada biraz daha uyguna, normal e, satılan fiyatlardan daha uyguna e, bunlardan teda yani tedarik edebiliyorum. Eğer hani İstanbul bölgesinde, Bağcılar bölgesindeyseniz, bir kafes düşünceniz varsa e, sorabilirsiniz. Ben de bununla ilgili size yardımcı olmaya çalışırım. En azından hani on lira, on beş lira gibi, belki de yirmi lira cebinizde kalacak. Bu da sizin için bir hani yem alma, üç kilo dört kilo bir yem alırsınız yani. Başka bir şeyde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kuşların çiftleşmesiyle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Daha sonra gördüğüm ayrıntılar, ayrıntılar olursa sizi tekrar bilgilendireceğim. Hepinize iyi üretimler diliyorum. Yerli üretime destek verin diyorum. Ee, videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.